İlk olarak nerelisiniz?
İlk olarak nerelisiniz?
Evet.
44 Malatya.
Malatya. Peki Malatya'nın meşhur yerleri nereler?
Şimdi her şeyden önce Malatya'yı bilemiyorsunuz anlaşılan. Siz Adıyaman'ı bilmeniz lazım.
Evet.
İl ve ilçe merkezlerinde tarihi yerler var. Şu anki Büyükşehir Belediyesi itibariyle Battalgazi'nin eski Malatya ilçemiz var. Buranın neyi? Tarihi eserleri mevcut. Yine hakeza gezecek orada Orduzu diye bir mesire yerimiz var. Yine Yeşilyurt diye bir ilçemiz var. Bu da yine Büyükşehir'den dolayı ikinci merkez ilçe. Yine oranın da Malatya'nın merkezinden çıkan suyu oradan çıktığı için oranın da mesire yerleri ve özellikle yeşillik diye tabir ettiğimiz alanın mevcut. Yani hafta sonu bir de il merkezine 7-8 kilometreyi bir mesafesi var kısa. Araç olması şart değil. Bu güzergaha giden il merkezinden otobüs, dolmuş, buna benzer çeşitli sayıda 8-10 civarında ayrı güzergahta oluşan dolmuş zenginliği var. Yani 1,5 bilemedik 2 lira verdiğin zaman il merkezine, ilçe merkezine mesleğe gidebilirsiniz. Bir de o tarafta yemekler sipariş üzerine yapılıyor. Örneğin siz ve bizle birlikte 4 kişilik misafirimiz geldiğini varsayalım. Adresini veriyorsun, diyorsun ki 4 kişilik kuvvetli mevcudumuz var. Ne istiyorsun? İşte şu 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 özellikle yemeklerimiz. Hangi saatte? Şu saatte hazır olsun diyor. Gittiğiniz zaman kurulu bir şekilde hiçbir sizin zaman acaba yetiştirdik mi, yetiştiremedik mi şey yok. Yok. Aynı zamanda acele edeceğiniz bir pozisyon yok. Ona göre zaten zamanını ayarlayınca beraberinde rahatlıkla hem pikniğinizi yapmış olursunuz. Hem zaman kaybetmeden oranın güzel
Peki en çok hangi yemek sipariş ediliyor? Yörenize ait meşhur bir yemek.
Yörenin kendine göre kalıplaşmış şey yemekleri var. Mesela Malatya'da analı kızı diye tabir edilen yani bir yerde dolmanın, hamur içindeki dolmanın açılımı içine kıyma ve buna benzer harçtan oluşmuş bir şeyler katıyorsunuz. Onun tekrar üstüne el ustası becerisiyle özellikle bayanlar onu hemen kapatıyor. Oval yumurtanın şekli gibi oval pozisyon çıkıyor. Bu anası oluyor sözümüzden dışarı. Öteki sadece alıyorsun hamuru şöyle basıyorsun. Onun da yavan hali kız diye tabir ediyorlar. Ama bunların özellikleri ne? Suları, yani suları derken yemeğin salça ve buna benzer kıymanın diğer çeşitlerin vermiş olduğu su güzelliği beraber yemeğe ayrı bir lezzet katmış oluyor.
Peki son olarak yörenize ait kelimeler var mı? Yani her yörenin kendine ait kelimeleri oluyor.
Şüphesiz tabii de Malatya'ya bir geldiğinizde vay kardeşim, hoş geldin kardeşim der mesela. Kardeşim değil de onun biraz daha candan hali kardeşim.
Efendime söyleyeyim, Allah'ına kurban gibi. Yani kurban değil de kurban gibi yani. Hep sevecenliğin emarelerindeki kendilerine göre sevinç nidaları.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, memnun oldum.
Giresun.
Giresun'un meşhur yerleri neresi?
Giresun'un o kadar çok meşhur yer var ki yani tarihi geçmişi eski bir şehir. Yani Giresun Kalesi, çeşitli yerlerinde eski dönemlerden kalma kiliseler, camiler, yaylası. Özellikle yaylaları çok meşhur. Şimdi son dönemde Mavi Göl denilen bir yeri var. Özellikle çok tercih edilen, turistlerin çok uğrak yeri. Bence her deresi, her köyü, vadisi, her yeri çok meşhur. Güzel.
Peki meşhur yemekleri neler?
Yemekler deyince genelde ot ve balık yemekleri çok ağırlıklı.
Sen biraz sesli konuş kanka.
Özellikle kara lahana çorbası, pidesi, bölgedeki yöresel otlardan yapılan değişik yemekler ve balık işte
Peki yörenize özel kelimeler var mı şivenize özel?
var.
Söyleyebilir misiniz biraz?
Birçok yöreye özgü birçok kelime var. Mesela üşüdüm demezler, uydum derler. Mesela banyo yapmak yerine çimdim diye bir kelime kullanırlar. Bunun gibi bir sürü var.
Olur. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eskişehir.
Bize Eskişehir'i biraz tanıtır mısın?
Eskişehir son 5 yıldır dünyanın en güvenli, Avrupa'nın demiyorum bak, dünyanın en güvenli ilk 5 şehrinden biri. Lüle taşıyla meşhur, eti suyusuyla meşhur, Sarar markasıyla meşhur. Medeni, modern, Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinin bulunduğu bir şehir.
Bize Eskişehir'in böyle tarihi yerlerinden birkaç tane.
Tarihi yerleri. Eskişehir'de güzel. Arkeoloji Müzesi var. Dorlion var. Yazılıkaya var. Onun haricinde kaplıcalar var Eskişehir'de. Daha bayağı vardır. Şu an aklıma gelmiyor.
Eskişehir'e özgü yemekler var mı?
Var.
Bize onları
Çiğ börek. Met helvası saray helvası.
Peki Eskişehir'e özel böyle şiveli kelimeler var mı?
Yok, Eskişehir çok kültürlü bir yer olduğu için. Yani yerleşik kültür değil. Bulgaristan göçmeni ya da işte Boşnaklar, Arnavutlar, Tatarlar, Muhacirler, yani karışık. Onun için şive farklı farklı.
Merhaba. Öncelikle nerelisin?
Öncelikle.
Rizeliyim. Rizeliyim. Bize Rize'yi biraz anlatır mısın?
Deniz.
İnsanların daha var.
Siz neredesiniz? Biz o tarafa.
Rize'yi biliyorsunuz. Dünyanın ve ülkemizin en güzel incisi. Yeşille mavinin birleştiği güzel bir ilimiz. Lazların da yaşadığı iki dil bilen bir memleket.
Rize'nin tarihi yerlerinden biraz bahseder misiniz?
Tarihi yerlerden biri Zilkale diye bir yer var. Benim de bildiğim kadarıyla fazla gitmiyorum orada. Bir orasını biliyorum.
Peki Rize'ye özgü yemekler?
Özgü yemekler çok. Hamsili pilav var, lahana var. Kuymak dediğimiz muhlama var.
Hamsi.
İçeceklerden biliyorsun meşhur çay var. Çayın diğer diyelim. Yerlerin yetiştiği yer
Yetişti yer.
Peki
ve dünyaya dağıldığı yer.
bize biraz Rize şivesi yapabilir, Rize şivesi kelimeler yapabilir misiniz?
O gobari, muçore, rosyore, skabere ore. Bu Lazca. Mesela o uşağım neredesin sen?
Nereye?
Nereyesin? Ne yapıyorsunuz?
Çok teşekkür
Bu kadar.